Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Evet. Bugün 20 Şubat 2025 Perşembe günündeyiz. Soğuk bir gün. Kar yağışlı bir gün. Biraz önce kar yağıyordu. Sahil kesimi olduğu için çok devam etmedi ama <clears throat> short videomda da attım az önce. Kar yağışı vardı. Ama gün içinde devam eder mi etmez mi onu tabii ki Allah bilir. Sevgili kardeşlerim. Bugün Ordu genelindeki tüm eğitim kurumları tatil edildi. Bugün itibariyle, sadece bugün olarak ve <clears throat> hamile memurlarımız da bir gün bugün işe gitmeyecekler. Kar nedeniyle. Kar yağışı başlamıştı ama gördüğünüz gibi yağan bir kar yağışı söz konusu değil şu anda. Ama az sonra yağmayacağı garanti değil tabii ki. Evet sevgili kardeşlerim, çok şükür kalktık. İşimize gidiyoruz. Allah'ım bizlere tekrar mücadele etme, Allah yolunda mücadele etme fırsatı verdi. Şükürler olsun binlerce kere. Evet, kelime-i şehadet getirelim sevgili kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ve kelime-i tevhid. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Tekrar ışıklara yakalandık. Az önce önümdeki kamyonetin önüme kırmasıyla, yoksa ışıkları geçmem, ışıklarda kalma ihtimalim yoktu sevgili kardeşlerim. <coughs> Evet, kelime-i tevhidimizi de getirdik çok şükür. Salavat da getirelim inşallah sevgili kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, tövbemizi de edelim. Tertemiz bir şekilde günümüze başlayalım inşallah sevgili kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i affeylesin inşallah. Her taraf kar. Ünye'de bu kar manzaralarını görmek inanılmaz bir şey sevgili dostlar. 6-7 yıldır yağmıyormuş. Böyle. Bu sene de iyi kar yağdı. Ama kar yağışı önemli. Eğer kar yağarsa sevgili kardeşlerim, meyveler, sebzeler, fındıklar, her şey daha güzel olur. Daha çok olur diye düşünüyoruz. Hakikaten çok soğuk.
Bence kamyonlar için, böyle tırlar için, böyle ağır araçlar için, hatta büyük otobüsler için ayrı yol yapılması lazım. Hatta tek şeritli yol yapılması lazım. Gidebilecekleri, dönebilecekleri tek şeritli bir yol. O yoldan devam etsinler. Birbirlerini geçmesin, sollamadan. Çünkü trafik kazalarında bu araçların rolü çok büyük. Aniden yola giriyorlar. Nereye kaçacaksın? Kaçacak yerin yok. Kaçacak hiçbir yerin yok. Şimdi beni geçti, önüme kıracak şimdi. Ya da önümdeki aracın önüne kıracak. Yani o kadar bencilce araç sürüyorlar ki. Ha, içlerinde iyi araba süren yok mu? Var tabii ki. Hayat kurtaranlar da var. Çok kıymetli insanlar da var tabii ki. Bak önüme kırdı. Nereye gidecek? Şu anda iki şeritten birden gidiyor. Geçti sağa. Evet, binlerce şükürler olsun Rabbime. Buraya kadar geldik sağ salim. İnşallah bundan sonrası da aynı şekilde sıkıntısız bir şekilde aracımızı süreriz. Evet, nöbetimize, mesaimize gidiyoruz bugün. Dün bayağı hastaydım sevgili dostlar. Ama bugün biraz daha iyiyim. Rabbim hepinize, hepimize sağlık versin inşallah. Birazcık ısındık. Ilık, ılık bir klima.
Evet, umarım sevgili dostlar sizler de çok iyisinizdir. Bugün Ünye'de okullar tatil. Öğrencilerimiz bugün kar tatili nedeniyle okula gitmiyorlar. Öğrenci kardeşlerimiz dinlenecekler. Rabbim kendilerine hayırlı istirahatler versin inşallah. Hamile olan kardeşlerimiz de memur kardeşmiyorlar. Evet, acelesi olan araç en sağa gitti. Oradan sollayacak ve yola gidecek. Trafiği tehlikeye atıyorlar böylece. Evet sevgili kardeşlerim. Ünye Ordu'dayız. Orası neresi diye soracak olursanız Ünye Ordu'dayız. Biraz önce bir az da olsa kar yağışı oldu. <clears throat> Ve dağlarda bir beyazlık söz konusu. İnşallah insanlar bu sene kara doyar diye ümit ediyoruz sevgili kardeşlerim.
Hadi daha. Evet. Evet, hastanemize geldik çok şükür. Bu arada da kar yağışı tekrar başladı. Canlı yayında görüyorsunuz sevgili dostlar. Kar yağışını canlı canlı sizlere izletiyoruz sevgili kardeşlerim. Ünye'ye kar yağıyor. Evet. Büyük heyecan inşallah akşamda mesai çıkışı aracımız hareket eder ve evimize doğru gideriz. Aracımız çalışır inşallah. Yollarımız da tamamen kapanmaz. Ve biz de akşam ailemize, sevdiklerimize kavuşuruz inşallah. Arabalara kar yağmış sevgili dostlar. Kar yağmış dağlara. Ne kadar dolu her yer ya. Bir tane park yeri bulamadık sevgili dostlar. Koca otoparkta.
Hiçbir şey olmaz. Az ısınalım. Evet sevgili kardeşlerim, Allah razı olsun sizlerden. Mesaj kısmı gene kapalı olduğu halde, mesaj yazma, sohbet etme kısmı kapalı olduğu halde yayınıma katıldınız. Allah sizlerden razı olsun. Gününüz hayırlı olsun. İnşallah Rabbim günahlarınızı affetsin, dualarınızı kabul etsin. Ünyemize kar yağıyor gördüğünüz gibi. Rabbim hepimize sağlık versin, sıhhat versin, afiyet versin. İşlerimiz rast gitsin inşallah. Allah'a emanet olun, esen kalın, hoşça kalın.